Evet arkadaşlar, YouTube'dan bulduğum Hakan Usta'ya arabamı bıraktım. Nesi var nesi yok bir incelesin baksın diye. Şöyle bir dükkanı var. Çok şirin güzel bir dükkan. Esnaf adamlar, babacan adamlar, gerçekten iyi insanlar. Bilmiyorum, bakacağız. Yavru burada yatıyor. Bakalım nesi varmış nesi yokmuş. İçeriye giriyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam hayırlı işler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Baktın mı arabaya abi? Nesi var nesi yok.
Ben, ben daha yeni geldim, kusura bakma.
Ne yapacağız? Estağfurullah abi. Bu arada video çekiyorum abi, sorun yok değil mi?
Yo niye daha iyi.
Herhangi bir problem olmaz.
Yo yo herkese hayırlı işler esnaf arkadaşlarımıza, kardeşlerimize. Senin ne şikayetin var?
Abi ee, diferansiyel ötüyor. Araba çok basık.
Hı.
Aşırı derecede içeriye ses alıyor. Tak tuk tak tuk sağ taraf vuruyor.
O şeyler yapıyor. Bu diferansiyel ayna mahsusu var ya. Onlar işte ayna mahsusu şu ama şu anda su sıra, su sıralar e, diferansiyelde ayna mahsusunu Rikami falan marka olarak takmayın.
Evet abi.
üç ay sonra onlar ötüyor. Onun o paranı takın. Yani uzun ömürlü olur ama şu anda o parada piyasada yok. Şu anda beş altı sene diferansiyel ayna mahsusu değişecek araç var. Ee, şeye gönderiyoruz biz. Ümraniye'de Mesut Usta var. Yerler diferansiyel. Onlar bu işlerin uzmanı. Onlara da gönderdik. Maalesef şu anda o paranın ayna mahsusu yok. Rikami var. Rikami'de randıman vermiyor kardeş. İşte sen takarsın.
Ha.
Seni göndeririz oraya ama üç ay sonra öter.
Bir daha.
üç buçuk milyon çöpe atmış olsun. Yazık günah. Şu an esnaf arkadaşlar biz yıllardan beri çalışıyoruz. Hani biz hani devamlı Tofaş yaptığından dolayı biz de hani neyse onu söylüyor. Dürüst insanlar. İşte ondan dolayı ama ön basıksa onlara yeni helezonları almıyoruz. İkiden çıkma helezon alıyoruz. Onlardan iki bakla düşürüyoruz. Çünkü senin arabanın yani altı çok düşük. Kartele vurabilirsin. Yani geçenlerde de dışarıdan bir araç geldi.
Aynen öyle.
Pompayı kırmış. Söktük. Pompadan öte yassız kalmış araba yatak sandı. Gel.
Bir bakalım abi arabaya.
Ya. Bunlar, burada motor.
Bu ne abi?
E, bunun motorunu yaptım şeyde. On, bir ay oldu yaptım. Şimdi bin, bin, he, bin beş yüz kilometre bu K motor olarak geçiyor İtalyan malı.
Oo.
Şimdi bu bin beş yüz kilometreyi doldurdu. İkinci sibop ayarına geldi. Tamam mı? İkinci sibop ayarını yapacağız. İlk bakımını yapan kardeşimizi göndereceğiz. Seni ara.
Güzel arabaymış.
Evet. Yok, satlık aynı zamanda arkadaş.
Satılık mı bu?
E, doksan model İzmir'den gelmiş bu araba. kırk milyar mı istiyor? Ne araç sahibinin telefonunu falan verebiliriz.
Bunu şeye yazarız, bunu alan olur ya.
Yani araba İz, İz, İzmir'den gelmiş.
Güzele benziyor.
Araba güzel araba. Hani şey yapan olsa belki daha da hele de o.
Doğan mı bu? Ne bu? Doğan ne? Kaç model abi?
Evet evet. Bu doksan mı?
Döşemesi falan da iyiymiş.
Orijinal. İlk ikinci sahibiymiş. Biz sıfır motor yaptık buna. İzmir'den gelmiş.
Yani bunu belki YouTube'da bizi izleyen olursa benim telefonum var, araç sahibinin telefonu verir. Belki otuz altıya otuz yediye ben biz o işlere girmiyoruz. Sadece araç sahibi telefonu veririz. Senin arabanın önü şey basık.
Aynen öyle abi.
Tamam mı?
Araba evet abi biraz basık ya.
Bak şimdi şu anda ya bu böyle olmaz kardeş. Şimdi alta muhafaza iki tane koruyucu vermiş. Koruyucunun demirin arası açık. Oradan vuruyor genellikle, biliyor musun? Hani ama bak bunu az bir şey yükseltmemiz lazım.
Hmm.
Tamam mı?
Bakalım kaputtan bir de.
Şöyle. Bunu biraz yükselttiğimiz zaman iki bakla yükseltsek normal. Tamam.
Bakalım kaputa.
Aç bakalım. Ha, şeyden de yağ gelmiş. Otomatik var ya. Otomatikten yağ gelmiş. Otomatik var ya. Bir de yağ çubuğu değişecek.
Hmm.
Buradan da atıyor bak. Ondan sonra otomatiğin fiberi var ya. O da değişecek. Bu kapı nedir bu ya? Ne? Abi on lira verip alamıyorsunuz ya vallahi, yanlış anlama ya.
Abi pazartesi aldım aracı. Daha yeni aldım.
Abi tamam da yani o adam ne kadar şeymiş ya. Bizim yörede olsa değil pintiymiş ya. Bu ne ya Allah.
<laughs> Varsa <clears throat> bir tane tak da değiştirelim abi.
Bu şimdi olmaz ki abi. Şimdi fan, fan kendi açmaya geldiği zaman buradan su atacak. Bu fan şeye geldiği zaman alırız.
Var alsa bir tane tak ondan da.
Kaç para ki kardeşim? Yazık günah değil mi? Şuna baksana ha. Alırız abi. Gerçek gerçekten güzel. Hallederiz abi, sıkıntı yok. Ondan sonra sen Hı, ha.
Bu, bu ne abi? Bu
Abi o da kaza yapmış, gel.
yeni gelmiş.
Abi bir de
Bu neymiş?
bu bir hacı amcanın aracı. Biz buna direkt getir şey, aksini değişelim, ses var falan. Adam bizi duymuyor mu atıyor öyle gidiyor. Ondan sonra yolda bir sesler gelmiş. Ondan sonra buraya geldi. Aksini oynattı. Aksi çıkmak üzere. Getir kardeşim. Bak bunun aksi bu. Bunun aksi bu. Aksi aşılmış. Fanı kabına sadece pres baskı, tamam mı? Pres baskı koymuş yani. Bu ondan dolayı bunun bir emniyeti yok. Hani bunlar bu bilyeler her bir yirmi bin kilometrede değişilir. Ondan sonra bize akis getirdi. Bez getir. Bez getir lan. Akis getirmiş. Komple akis vermişler. Yani izah edeyim de arkadaşlara da bazı arkadaşlar. Gel abi. Ben esnaf arkadaşlarım. Arkadaşlar, bu aksi aldığınız zaman Yani hazır akis alıp takıyorsunuz.
Ne kadar?
Yani onu yani inceleyin. Bu üstünde, aksin üstünde verilen Ö R S bile değil. Dün Hacı amca getirmiş, aksi komple getirdi. Ben baktım üstündeki bilye Çin malı bilye. Onun için parçacıya tartıştı, geri gönderdik. Boş akisi alsanız daha iyi. Ö R S marka bilye var. Ö R S marka yani tanınmış bir bilye. Bunları biz prizekte de kullanıyoruz. Çift göbek olarak sarı. Bunlar tarzı belirli bir firma. Ondan sonra bunları şey yapıyoruz. Çünkü üstündeki akis bilyesini vermiş olduğu komple akisi Çin malı. Hiç isim yok, bir şey yok.
Allah'a emanet olun, sağ olun.
Yani Allah korusun yarın öbür gün bir fırlasa gider. Ben size bir şey söyleyeyim mi? dört sene oluyor mu dört sene? dört sene önce bir müşterimizin aracı vardı.
Oldu oldu.
Ee, şeyde neydi o?
İ- İzmit'ten gelirken.
İzmit'ten, İzmit'e mi gidiyor Sivas'a giderken?
Gelirken İzmit'ten gelirken.
Yani oradan gelirken ben kaç lira dedim kardeş?
Ba bariyerleri vurmuş bariyerleri.
Ee, orada dedim kaç lira dedim kardeşim bak bu aksin bir dedim getir dedim bilerini değiştirelim.
Akis çıkmış. Akis çıkmış.
Oralı olmadı.
Araba yan yattı araba.
Yani araba orada yan yatmış. Akisi fırladı. İnan ki anne kucağında çocuk bile dışarı çıktı, sakat kaldı ya. Arabada arabayı da üç buçuk bin lira Fındık'ta rahmetli Hasan abiye satıldı o zaman.
Cam falan patlamış.
Araba buradan ya arkadaş dikkat etmeyin ya. Ya bir bile ya kaç para ki ya? Yani bunun üstünde. Bu bileler de niye bozuyor kardeşim? Kaçlara giriyorlar ya sert. Ondan dolayı yük bunun üstünde.
Aynen öyle abi.
Durum böyle bir dikkat etmek lazım. Ya. Bir de ara, ara sahiplerinde de hata var kardeşim. Adama filtre istiyorsun, adam gidiyor dandik filtre getiriyor. Yağ çekmiyor. Bir şey. Geçen bize bu, bir araba geldi. Birader bu da arabanın yağını değişti. Filtre değiştik. Vallahi bile batı araba yağlaması yani. Hemen dedi sök eski filtresi taktı, yağ lambası söndü. Kardeş o para. Ya arada bir şey yok. Arada yirmi lira fark var. Bana gitmiş motor yağı istiyorum. Nerede motor yağı?
Yaptım burada yaptım. İki tane şey yaptım.
Bana getirmiş adam hayatta görmemişim ha. Motor yağı getirmiş. Firmayı söylemiyorum ha. Adam onun bana motor yağı getirmiş. Abi kaç aldı? Ya abi yüz yirmi lira. Abi yüz yirmi lira yağ yok ya. Yağ yok abi. Yok yağ yok. Yani gidin adam gibi yağ alın. Belirli firma alın. Petrol ofisini alın. Mobilini alın. Elfini alın. Durum böyle yani. Biz anlatıyoruz hiçbir şey yani. Ondan sonra triger kayışı kaç lira triger kayışı değişmiş. Triger kayışı geri geliyor. Dişli aşınmış. Onu en sonunda söyleriz. En sonunda geldi bunu da değiştirdik. Bu da başka bir araç. Kayış geri geliyor. Yani araç sahiplerinde de hata var abi. Hep parçadan kaçıyorlar işte. Ya bir araba bujisi on binde değişilir.
Aynen öyle.
on binde değişilir buji. Kardeşime dedim yağ filtresini komple beraber değişin. Yani motor rahat olur, sekmanlar güzel olur. yirmi elli yağ, adam on kırk yağ kullanmış. Bak bunun kitabına gir, kitabı var biliyor musun? İlk fabrikadan çıktı. Orada yazar bile yirmi elli yazar. on kırk yağ ince geliyor. Yağı şeye yataklara töküyor.
Aynen öyle.
Ya ondan sonra bazı baskı balataları başa yani Marka kullanıyorlar.
Doğru söylüyorsun abi.
Ben onu söylemiyorum. Şimdi söyledim tepki alıyoruz. Hani bak amasyon getir. Bak ne güzel amasyon getirmiş. Mandıraya bak. Bak ne güzel. Abi takılır. Yani bu yıllardan beri var. Şuna bak Allah aşkına. Şuna bak kardeşim ya. Bu nedir ya? Bu ne haldir ya? Ancak böyle bir arıza yaptığı zaman akları başlarına gelir ya. Abi herkese hayırlı işleriniz olsun. Bol bereketli kazanç olsun.
Eyvallah abi.
Başka diyeceğimiz bu yok. Başka bir şeyimiz yok. Allah'a emanet olun.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.